Sizce kadın olmak mı daha zor, erkek olmak mı?
Kadın olmak mı daha zor? Erkek, bence kadın olmak daha zor.
Neden?
Neden? Ne ümitlerle büyüyorlar, ne ümitlerle evleniyorlar. Ondan sonra hayat hüsran oluyor onlar için. Çocuk mu doğuracak, çalışacak mı, evine mi bakacak?
Bana sorsan bayan daha olmak zor. Kadın bütün işlemleri kadının boynundan da kalıyor.
Neden?
Bir tek ev işiyle alakası değil. Çocuğu okula götür, getir. Bütün sorunlar onda.
Erkeklerin de eve bakmak gibi yükümlülüğü var.
Bakması erkek o kadar normaldir erkek bakması. Bir işe giderse akşam eve gelir. Başka odur. Belli bir işi belli.
Peki
İşi belli. Bayan gariban bütün işleri elinde.
Bence kadın olmak zor.
neden?
Ya kadın her şeyi üstleniyor. Çocuk bakımını, evin sorumluluğunu, okul, ne bileyim her şeyi üstleniyor ya. Erkek bence bana göre bir maddi bir şey yani.
Erkek mücadele edebiliyor da kadın çeşitli nedenlerden, baskılardan, yapılamaz denilenlere maruz kalmaktan dolayı.
İkisi için de zor. Herkesin kendine göre zorluğu var.
Ne gibi zorluklar?
Ben bayan olarak hem evde çalışıyorum hem dışarıda çalışıyorum ve yalnızım yani. Çocuk bakıyorum. Erkeğin de ona göre zorluğu vardır.
Zorlu kadın çeki, erkek yine daha iyidir.
Ama erkeklerin de sorumlulukları var. Çalışıyorlar, evi geçindiriyorlar.
Hani öyle erkeğe daha bulamayız. O eskiden idi, gitti. Kadına sahip çıkmak, çoluğuna çocuğuna sahip çıkmak. Şimdi adam kızı veriyor. Aman kaynanaya kaynatıya bakma. Oğlana da diyor ki aman sen de oraya bakma. Bir hafta iş bitiyor, ayrılırlar.
Kadın olmak daha zor.
Neden?
Bütün iş kadınların üstüne yük. O yüzden.
Erkeklerin de sorumlulukları var. Çalışıyorlar, ev geçindirmeye çalışıyorlar.
Çalışıyorlar yani, başka ne yapıyorlar? Bazı erkekler de çalışmıyor.
Mı?
Kadın olmak zor.
Neden?
Çok yoruluyoruz. Bu nedir ya? İş yapıyoruz, hayat pahalı. Ne olsun da?
Ama erkekler de çalışıyor, sorumlulukları var.
Canım benim ya. Bir kere gidiyorlar, işe gidiyorlar, geliyorlar. Kadınlar ne yapıyor? Çocuk doğuruyor, çocuk bakıyor, iş yapıyor, temizlik yapıyor. Dış işler, iç işler, pahalılık.
Açık söylemek gerekirse kadın olmak daha zor. Sebebi şöyle, çünkü ataerkil bir düzende yaşıyoruz. Kadınların ne kadar akıllı, kültürlü olduğunu, güçlü olduğunu erkekler kabul etmiyor. Ama ben bugünlere tek başıma geldim. Çünkü babam, annem küçük yaştan beri yoktu.
Ve ayakta hala durabiliyorsam ki en ağır hastalıkları da geçirdim. 2 tane meslek sahibi oldum. Demek ki bir kadın her şeyi başarabilir.
Erkek de zor, kadın da zor yavrum.
Ne gibi zorlukları var?
Yani erkekler dışarıda çalışıyor, evde hanımlar öyle. Hem hanımlar dışarıda çalışıyor, hem içeride çalışıyor.
Bence erkek olmak daha zor.
Neden?
Çünkü erkeğin sorumluluğu daha fazla olduğunu düşünüyorum ya.
Mesela örnek verir misiniz?
Yani iş konusunda olsun, beklenti olarak olsun. Yani özellikle şu an maddi açıdan erkeğin daha fazla yük bindiğini düşünüyorum. Yani özellikle günümüzde maddiyatın daha zor ulaştığı için erkekler daha fazla yük biniyor. Yani daha fazla beklentileri var insanlar bundan dolayı.